Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırmızı şapkamla efsane bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi gençler, yine uzun zamandır karakter çıkınca çıldıran çocuklar videosu gelmiyordu. Yorumlarda da sürekli artık çıldıran çocuklar videosu gelsin diye herkes yazıyordu abi. Ben de sizleri kıramadım. O yüzden bugün de sizlerle birlikte yeni bir çıldıran çocuklar videosu çekiyoruz gençler. Ama videoya geçmeden önce bu çıldıran çocuklar efsane serisinin hatırına sizlerden en az şöyle on on beş bin beğeni bekliyorum. Şu anda bu videoyu izleyen herkes videoya like atsın. Abone olmayan varsa da abone olursa sevinirim abi. Biz de iki milyona doğru gideriz kanki. Hızlı bir şekilde giriyoruz gençler.
Oğlum çıksın lan bir şey.
Bakalım çılgın çocuklara, manyak çocuklara bugün neler çıkacak.
Saniye mi abi?
Hadi hocam bismillah.
Kaç?
Aha, direkt altı ile başladık.
İnsan boktan bir karakter. <gasps> Oo, sen de çıktı.
Efsanevi sende.
Montaj sen sal beni sen de. Sen de.
Oğlum.
Yeah, hey, yeah.
Kanka kafayı yemene gerek yoktu.
Aa, hey, yeah.
Ben zaten seni alırdım.
Sen de.
<laughs>
Sen de. Oğlum daha beş yüz yetmiş sekiz kupada sen de. Ben yanlış mı görüyorum?
Yok, yanlış değil.
Oğlum bu şaka mı?
Şaka değil oğlum.
<laughs> Abi gözlerim doldu, yemin ederim sen de.
Çocuk ağlayacak lan.
beş yüz yetmiş sekiz kupada sen de. Montaj stars sal beni.
Aldım seni.
Hay. İşte bu be.
İşte bu be.
Ha, çıkartamayan herkes. Şaka şaka.
Oğlum niye? O artistlik yapıyor bir de.
İnşallah videoyu beğeneni de çıkar. Sen de be. Montaj stars al beni be.
Aldım seni be.
Sabah on ikiden beri oynamama değdi be. İşte bu be.
Oha lan çocuk.
Altı yazdı arkadaşlar.
Sabah on ikiden beri oynuyormuş.
Altı yazdı. Lan işe yarıyormuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dedim.
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Yani Surge'e ben bu kadar sevinmezdim abi.
Stars.
Oğlum telefonu kırdı lan yandaki çocuk.
Arkadaşlar videoda önce Arkadaşlar videodan önce videodan önce Ta ile konuşmuştuk.
Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Sör çıktı, sör çıktı.
Ee, Ta diyordu ki inşallah mega kutudan söz çıkar diyordu.
Yes.
Arkadaşlar söz çıktı.
Helal lan size.
Şimdi mega kutu.
Aha kankim, kankim aç.
Açtım. Hadi altı. Yedi yazdı.
yedi. Bakayım ne gelecek lan.
Yedi yazdı.
Evet.
Jackie.
Kanka Jackie çok kötü be.
Montaj Star. Ember. Ember.
Oha.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars.
Oğlum tamam dur, sakin ol lan. Kanka kamerayı kıracaksın ya.
Ember.
Amber.
Ember çıktı.
Oğlum çok sevindi çocuk ya.
Montaj Stars al beni.
Oğlum dur, telefona vurma ya, yarın sağa sola vurma, aldım.
Kafayı yiyeceğim.
Abi beş yüz kupada çıkardı.
Ember.
Çocuk sevinir yani, normal.
Ember çıktı, bayılacağım. Bir daha açıyorum mega kutu.
La bir daha açma, bir daha niye açıyorsun?
Beş yazdı.
Oğlum boşuna açtın onu ya.
Abi Ember nasıl çıktı ya?
Vallahi ben de anlamadım.
elli altın. Tamam.
<laughs>
Savaş kutularından açmaya başladım.
Squeak mi?
Suki?
Savaş kutusundan Squeak mi?
Evet.
Lan!
Lan!
Lan herkes niye böyle bir şaşırıyor bir anda ya?
Hüseyin abi.
Efendim.
Montaj stars mıdır? Al beni ya.
<laughs> Montaj mı stars mıdır nedir ya, alsın lan beni diyor.
Savaş kutusundan Squeak çıktı ya. Allah'ım sana şükür ya Rabbi. Evet arkadaşlar, Squeak çıkardık.
Evet güzel.
Savaş kutusuna, ilk savaş kutusundan Squeak çıktı hemen.
Oha.
otuz dört mü? Aa, ağaç çıktı. Oha! Oha!
Aş çıktı aş.
Oha! Bir büyük kutuda kırk sekiz.
Kanka diğer megadan çıkmaz, açma bak beni dinle, açma açma.
Bundan da çıkmaz herhalde yani. Çıkmaz herhalde yani. Çıkmaz çıkmaz oğlum, ne çıkacak?
Oğlum çıkmaz zaten.
beş yazdı aynı.
Al manyak ya, boşu boşuna açtı.
Evet arkadaşlar. Ash ve Squeak çıktı.
Helal lan sana.
Ash ve çok Squeak çıktı. Ash ve Squeak çıktı.
Aş ve Squeak çıktı aş.
Squeak gizemlerin hepsini tamamladı.
<laughs>
yedinci kromatiğimi çıkardım. Ash çıktı. Ash Ash.
Oğlum niye eşe aş diyor?
Sonunda lan. Oh be. Oh mega.
Aha bu da şey biriktirmiş. Brawl Pass'te bir tane kutusu var. altı yazdı, güzel.
Altı yazdı. Altı yazdı. Hadi bir efsanevi.
Güzel kanka, sakin ol.
Bir efsanevi.
Oğlum efsanevi de vermez lan.
Bir efsanevi gelsin hadi. Onur. İyi izle. Leon! Leon çıktı! Leon!
Oha!
Leon!
Oğlum ben vermez diyordum la.
Leon!
Şimdi buradan elmasımızı alalım.
Bu ne abi oğlum, bunlar niye iki tane şey açıyor?
Buradan bir tane büyük kata ah, karakter çıkıyor mu?
Çıkar.
Çıkıyor. Çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika. Amber çıktı.
Oo!
Amber çıktı. Amber çıktı. Arkadaşlar Amber çıkardım.
Amber çıktı, Amber, Amber.
Arkadaşlar Amber çıkardım.
<laughs>
Amber çıkardım arkadaşlar.
Oha be!
Abi bir şey diyeceğim.
Amber çıkardım.
Oğlum bugün herkese niye Amber çıkıyor lan?
Oha diyorum.
Amber çıkardım.
Demek ki Supercell bu aralar Amber veriyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
altmış dört kupa. iki bin dokuz yüz
Oha oğlum çüş. Harbiden lan ne kadar jeton biriktirdi bu.
Aga alt kademe birden mega kutuda açıyoruz yalnız.
Kanka sana oradan bir efsanevi çıkarsa efsane olur.
Arkadaşlar. Evet hadi bakalım hemen bir kutumuzdan başlayalım. altmış iki. Bundan çıkmadı bir şey.
Bundan gelmez. Oğlum Mega'yı aç, Mega'dan gelir lan.
Hop kırk bir. Çıkmadı bir şey.
Abi beni dinlemiyor ki. Mega'yı aç gelecek.
Açalım.
Oğlum Mega'yı aç, Mega'yı.
Yeni karakter bekliyorum aga.
Hocam Mega'yı aç.
Aha otuz bir altın bir şey çıkıyor.
Aha büyükten geliyor.
Amber çıkarsa deliririm. Spike çıktı. Aga yan hesabı Spike çıktı.
Oha. Çocuk dedi ki Amber gelirse deliririm dedi. Spike geldi. Daha çok delirdi lan. Oğlum daha çok delirdin.
Oha! Abi yan hesabı Spike çıktı.
Yan hesaba, ana hesaba niye çıkmıyor?
Arkadaşlar. Yan hesaba Spike çıktı.
<laughs> Ya hesaba Spike çıktı.
İnanamıyorum şu an. Ana hesabım var lan. Ekran görüntüsü alacağım. Geri zekalı şey. He yanlış taraftan koymuş.
Gerizekalı şey. Oğlum sövme lan bari.
<laughs> Çaktırmayın.
Tamam güzel, Spike'a sevindim abi.
Abi oha.
Ben de sevindim. Lan tamam git ya.
Oha. Neyse o kadar sevinmedim lan. Yan hesap sonuçta.
Allah Allah. Mega'dan çıkmayacak ki. Boşuna sevinme.
Ulan buradan da alt yazarsa var ya deliririm, delirir, delirir.
altı yazmaz.
Oo,
Onu satayım.
sekiz yazdı. Oh my god. Abi, abi sekiz yazdı.
Oha lan.
Abi, oh.
Gençler ben altı yazmaz dedim, sekiz yazdı lan çocuğa.
Abi hayatımda ilk defa sekiz yazdı.
Ama aksesuar veriyor Supercell, vermez ki karakter. <laughs> Oğlum, oğlum vermez vermez vermez.
Karakter var, karakter var. Abi bütün aksesuar çıktı ama abi hayatımda ilk defa sekiz yazdı.
Kanka ben sana dedim.
sekiz yazdı.
Ama oğlum nasıl sekiz yazdı lan, bayağı şanslı. Vay psikopat vay.
Oho.
Küçük kutu. Zaten bir şey çıkmaz ve dediğimde mister P.
Bu da ufak kutudan mister P çıkardı.
mister P. Montaj Stars. Al beni. Ama büyük kutumuz daha var.
Kanka aldım da mister P çıkınca niye böyle mister P mister P niye öyle diyorsun oğlum?
Ondan bir şey çıkacak mı? Yok, yetmiş beş yazdı. Bir şey çıkmıyor. Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars al beni. mister P çıktı bu videoda.
Aldım seni.
mister P Montaj Stars al beni.
<laughs> Lan aldım.
Mega'dan yedi yazacak mı? Bundan dört yaz. O çıkıyor.
Aha çıkıyor.
Yok çıkmıyor çıkmıyor.
Çıkıyor oğlum. Efsanevi Crow mu? Çocuk şu an evde tur atıyor. Crow çıktı. Crow çıktı. <laughs>
Montaj Stars alır mısın abi?
Abi.
Alırım abi.
Montaj Stars lütfen, Allah rızası için.
Beyza dedik ki maç yapıyordum, Meg vardı önümde.
Allah rızası için aldım abi. He.
Dedi ki Beyza, Meg, Meg çıkarma dedim. Crow çıkarsa oyunu bırakmıyorum dedi.
O zaman oyunu bırakmıyor.
<laughs> Oha, Crow çıktı.
Bir mega.
sekiz, sekiz, oha!
Abi bugün ne oluyor, herkese sekiz yazıyor ya. Gençler vallahi anlamıyorum oğlum, nasıl sekiz yazdırıyorlar. El Primo. Karl amca. Piper yenge. Piper yenge güzeldir. Piper yengeyi severim aga. Piper yenge adamın dibidir ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
He.
Bakın kaç taşım oldu. iki yüz taşım falan var.
Oha.
Annem çekti. Ayda bir kere alabiliyorum.
Oğlum çocuğun annesi ayda bir kere iki yüz elmas çekiyormuş bak gençler.
Mega kutu.
Çocuk sevinçli lan, dur bakayım mega mı alacak abi?
Evet arkadaşlar, mega kutu açacağım.
Helal lan sana. Oğlum ama kanka iki yüz elmasın var lan, Brawl Pass al, niye bir mega açıyorsun? Hayır.
Bir, iki, o.
Reis yanlış yapıyorsun.
Beş alayım mı arkadaş?
Oğlum bu çocuk niye böyle yapıyor, Brawl Pass almıyor?
Bakın bir, iki,
Kardeşim sen boş harcadın elması.
yedi.
Tamam yedi yazdı da. Oğlum Brawl Pass alsaydı keşke. yüz yetmiş elmas abi, kafayı yiyeceğim.
Kesin aksesuar arkadaşlar.
Pipi. Çocuk bayağı sevindi lan.
Yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı arkadaşlar.
Vallahi gördük kanka.
Vallahi yedi yazdı.
Çok sevindi lan çocuk.
<laughs>
Yazdı. Yedi yazdı arkadaşlar.
yedi yazdı arkadaşlar.
Vallahi billahi.
Allah çarpsın yedi yazdı.
Bir kere daha açıyorum.
Ben de görüyorum.
Altı. Altı.
Gene mi geliyor lan? Aksesuar.
Ya olamaz ya.
<laughs> Oğlum kamerayı dövdü ya.
Hadi abi belki bir şey. <gasps> Ana!
Ücretsizden Grom mu?
Lan Grom çıktı. Arkadaşlar sahte değil, gerçekten çıktı, hatta göstereyim.
Oğlum nasıl ücretsiz savaştan Grom çıkarıyorlar ya?
Arkadaşlar hatta seçiyorum, bakın gerçekten çıktı yani.
Ben o kadar turnuva yaptım. Bileğimin hakkıyla aldım.
Abi ee, dur lan bir dakika, bir şey gelmedi.
Bu Grom'u çıkardılar.
Neyse görüşürüz.